Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere bugün kahvaltıda tüketebileceğiniz ve hatta kahvaltı dışında bile acıktığınızda hemencecik bir dilim ekmeğin üzerine sürerek açlığınızı yatıştıracak harika bir sos tarifi vereceğim. Kışa girmeden, kırmızı biber bitmeden bolca yapmanızı tavsiye ederim. Hemen tarife geçiyorum arkadaşlar. Bunun için ben 2 kilogram kırmızı kapya biber ve 2 adet patlıcan kullandım. Gördüğünüz gibi biberlerimizi güzelce közlemeye başlıyorum. Az yaptığım için arkadaşlar ben ocak üzerinde közlemeyi tercih ettim. Onun dışında fazla yaptığım zamanlarda da yakınımızda taş fırın var. Taş fırına veriyorum. Biliyorsunuz odun ateşinde yapılan her şey daha daha bir lezzetli oluyor. Bu nedenle birinci tercihim hep taş fırın olur. Odun ateşinde olur. Ya da ikinci tercihim ocak üzerinde olur arkadaşlar. Sizler tabii ki bu fırsatlar yoksa elinizde fırınlarınızda da közleyebilirsiniz. Biberlerimiz közlenmeye başladı ve pişenleri uygun bir tepsiye alıyorum. Ve arkadaşlar rahatlıkla soyabilmemiz için de közlediklerimizin üzerini sıcağı sıcağına kapatıyorum başka bir tepsiyle. Hemen soğusun deyip üzerini açık bırakırsanız rahat soyamazsınız arkadaşlar. Mutlaka üzerini kapatmayı ihmal etmeyiniz. Bu arada patlıcanlarımı da közlüyorum. Hepsini közledikten sonra kapalı bir şekilde gördüğünüz gibi soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra arkadaşlar soymaya başlıyorum. Ne kadar rahatlıkla soyulduğunu göreceksiniz. Gördüğünüz gibi kendiliğinden soyuluyor arkadaşlar. Bu da üzerini sıcağı sıcağına kapattığımız için. Genellikle poşetle kapatırlar ama ben zararlı olduğunu düşündüğüm için mutlaka bir başka tepsiyle kapatırım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolaylıkla soyuluyor. Bu şekilde hepsini soydum. Patlıcanlarımı da soyduktan sonra doğrama işlemine geçeceğim.
Gelişi güzel doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Önemli değil. Çünkü robottan geçireceğiz birazdan. Çekirdeklerinden güzelce arındırmaya çalışalım mutlaka. Hem görüntü açısından hem de yerken rahatsız etmemesi için. Biberlerimizi de gelişi güzel doğruyoruz. Kabımızı alıyoruz. Daha sonra da tek tük giren çekirdekleri de seçtim ben arkadaşlar. Hiç içerisinde çekirdek kalmadı. Gördüğünüz gibi şimdi robottan geçirmeye başlıyorum. Tabii ki arkadaşlar temizledikten sonra direkt robota da atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben temizlerken tahta elimin altında, haliyle bıçak da elimde. Bir iki bıçak atmış oldum. Bir iki doğramış oldum yani. Direkt de atabilirsiniz dediğim gibi robota. Kalan kısmı da doğradıktan sonra ocağa alacağım. Renginin güzelliğine bakar mısınız? Harika oldu arkadaşlar. Bu şekilde tencereme aldım hepsini ve ocağa alıyorum. Ve 3 diş sarımsak rendemin en ince kısmıyla rendeliyorum. Sarımsak miktarı az ya da çok size kalmış arkadaşlar. Ama en az 2-3 adet eklemenizi tavsiye ederim. Kesinlikle şahane bir lezzet veriyor.
Daha sonra dilediğiniz baharatlardan ekleyebilirsiniz. Ben pul biber, kekik, tuz ekledim ve yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağı ekliyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Bu arada ocağımın altını açtım. Gidip gelip sürekli karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Karıştırma işlemini kesmiyoruz. Mutlaka sürekli karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Bu aşamada önce bir sulanıyor, kabarıyor. Daha sonra sürekli karıştırdığımız için yoğunlaşmaya başlıyor sosumuz. Gördüğünüz gibi. Bu aşamada çok sıçrama oluyor. Bu nedenle arkadaşlar üzerini böyle bir peçete ile kapatırsak daha sağlıklı olur. Peçetemiz sulandığı zaman da değiştirebilirsiniz. Yoksa iyice ıslandığı zaman içerisine düşebilir. Ama mutlaka bu şekilde kapatalım. Kapağını kapatmayalım. Kapağını kapatırsak sosumuz sulanır. Bir türlü yoğunlaşmaz. Bu nedenle peçete ile kapatmamız daha sağlıklı olur. Bu arada ben tane karabiber de ekledim. Çok sevdiğim için, acıyı sevdiğim için. Gördüğünüz gibi sizler de dilerseniz ekleyebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi sosumuz yoğunlaşmaya başlıyor yavaş yavaş. En son işlem olarak da kavanozlara almadan önce cevizimi ilave edeceğim. Cevizimizi ne ortada ne başta eklemiyoruz kesinlikle. Yoksa kararabilir sosumuz arkadaşlar. Bu nedenle kavanozlara almadan hemen önce ekliyoruz. 1-2 dakikada bu şekilde karıştırıyoruz. Daha sonra sıcağı sıcağına kavanozlara alma işlemine geçiyoruz. Ve bir su bardağından biraz fazla cevizim vardı. Öğütülmüş cevizim. Hepsini ekledim arkadaşlar, daha lezzetli olmasını istediğim için. Ama bu tarife göre bir su bardağı ceviz yeterli. Gördüğünüz gibi bayağı yoğunlaştı. Hiç su kalmadı içerisinde ve kavanozda da bekledikçe yoğunlaşacak. Ve şimdi hemen kavanoza alma işlemine geçiyorum. Kavanoza alma işleminde arkadaşlar kaşık kullanalım. Akıcı bir sos olmadığı için cezve veya kepçeyle içerisinde kalabiliyor. Bu nedenle hızlıca kaşıkla ilave edersek daha sağlıklı olur. Ve kavanozumuzun ağız kısmını iyice kuruluyoruz, temizliyoruz. Daha sonra önce içe doğru, daha sonra dışa doğru sıkıca kapatıyoruz. Ve ters çevirip ertesi güne kadar bu şekilde bekletiyoruz. Sosumun hepsini bu şekilde kavanozlara alıyorum.
Daha sonra kavanozumuzun ağzını iyice temizliyoruz. Kapağını önce içe doğru oturtup gördüğünüz gibi önce siliyoruz ağzını. Daha sonra içe doğru oturtup sonra dışa doğru sıkıca kapatıyoruz. Ve ters çevirip ertesi güne kadar bu şekilde bekletiyoruz. Üzerini kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Ertesi gün serin ve karanlık bir yerde muhafaza edebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim tadım kısmına. Kışa bu sosu yapmadan girmenizi tavsiye etmiyorum. Biberler bitmeden bolca yapmanızı tavsiye ederim. Kesinlikle şahane bir sos. Kahvaltıda vazgeçilmeziniz olacak. Ben boşnakların içinde oturuyorum. Onlar bolca yaparlar. Hatta mangalda közlerler, odun ateşinde közlerler arkadaşlar. Lütenisa deniyor adına ama ben boşnak sosu diyorum kısaca. Dediğim gibi kahvaltı dışında da açlığınızı yatıştıracak bir sos. Hiçbir şey bulamadığınızda hemen ekmeğe sürüp yiyebileceğiniz bir sos. Rengi, kıvamı, tadı muhteşem oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Deneyenlerin de yorumlarını bekliyorum. Evet arkadaşlar, kışa hazırlık bir tarifimin daha sonuna geldik. Bir sonraki kışa hazırlık tarifim için kanalıma ücretsiz abone olmayı, tarifimi, videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, paylaşarak ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki güzel tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiler.